Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok hafif bir yaz tatlısı hazırladım. Yazın bol bol yapıp yemenizi tavsiye ettiğim bir yaz tatlısı olacak. Sütlü tatlı sevenler için güzel bir tercih olacağına inanıyorum. Fazla vaktinizi almadan kısa sürede hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir kaşık tatlısı. Dilerseniz yapımına kremasını hazırlamakla başlayalım. Kremayı yapmaya başlarken hemen hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Kreması için uygun bir tencereye bir litre sütü alıyorum. bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker ilave ediyorum. dört yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilin ve bir yumurta sarısını ekleyip karıştırıyorum. Un ve nişastayı çok tepeli de kullanmadım, çok silme de kullanmadım. İkisinin ortasını ayarlayabilirsiniz. Nişasta olarak da mısır nişastası kullandım. İlk önce orta ateşte sürekli karıştırarak kaynamasını bekleyeceğiz. Zaten kaynamaya başlayacağı zaman katılaşmaya başlayacak. Yani kıvam almaya başlayacak. Lütfen karıştırmayı bırakmayalım. Topaklanmasını ve tencerenin altına yapışmasını önlemek için sürekli karıştırmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu an kaynamaya başladı. Altını kısacağım. Kısık ateşte devam edeceğim. Az önce orta ateşteydi. Kaynayana kadar orta ateşte, kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte çok az pişirip kapatacağım. Hızlı hızlı karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada unutmadan hemen bir yemek kaşığı tereyağını ekledim. Karıştırarak erimesini sağlıyorum. Zaten kıvam aldı. Bakın çok güzel bir kıvamda şu an. Tereyağı eridikten sonra altını kapatacağım ve soğumaya bırakacağım. Kremamız pişti. Altını kapattım ve soğumaya bıraktım. Kıvamını da görüyorsunuz. Akışkan bir kıvamda. Soğudukça biraz daha katılaşacak. Çok katı bir krema yapmıyoruz. Kremanız pişerken çok katı olursa dolaba girdiği zaman daha da sertleşecektir. Bu istediğimiz bir şey değil. Bu arada on iki adet kedi dili bisküvi kullandım. Yani bir paket. Kedi dillerini küçük küçük doğruyorum. üç tane küçük muz kullandım. Bunları da hemen doğrayıp kenara alacağım.
Bir kase kadar çilek kullandım. Bunları da küp küp doğruyorum ve kenara alıyorum. Bunları birazdan soğuyan kremamızla birleştireceğiz. Ama birleştirmeden önce tabii ki kremamıza krem şantimizi de ekleyip çırpmamız gerekiyor. Kremamıza ekleyeceğimiz malzemeleri hazırladık. Şimdi soğuyan kremaya bir paket sade krem şantiyi ekliyorum. Ve mikserle güzelce çırpacağım. Mikseri çalıştırmadan önce birkaç kez bu şekilde karıştırıp sonra çalıştıracağım. Bunu yapmamdaki amaç tabii ki etrafa toz şeklinde krem şantinin dağılmaması. Kremamızı güzelce çırptık. Kıvamını görmenizi istiyorum. Bakın pürüzsüz, gayet güzel, akışkan bir kremamız oldu. Şimdi muz, çilek ve kedi dillerini kremayla buluşturuyoruz. İyice karıştıralım. Şu kısma mutlaka dikkat edelim. Tekrar altını çizmek istiyorum. Kremamız soğuduktan sonra krem şantiyi ekleyerek çırpıyoruz ve diğer malzemeleri ekliyoruz. Kremamız soğuduktan sonra yapıyoruz bu işlemleri. Lütfen bunu atlamayalım. Şimdi kaseleri eşit bir şekilde paylaştırıyoruz. Ben biraz orta boy kase kullandım ama dilerseniz siz daha küçük kaselere ya da daha büyük kaselere de yapabilirsiniz. sekiz kase kullandım, yeterli geldi. Ama dediğim gibi benimkiler orta boy kaselerdi. Daha küçük kaseler kullanarak sayıyı çoğaltabilirsiniz. Kaselere yerleştirdikten sonra üzerini bir kaşıkla düzelttim. Böylece üzerine ganajı döktüğümüz zaman daha pürüzsüz bir görüntü elde etmiş olacağız. Diğer yandan hemen ganajını hazırlıyorum. Bunun için iki yüz milim yani bir paket sıvı krema kullanacağım. Uygun bir kaba aldım. Kremayı ısıtacağım. Bakın kaynatmıyorum ve sürekli karıştırıyorum. Hemen pürüzsüz bir kıvam alacak ve ısınacak. Isındığı anda sütlü çikolata ekleyeceğim. yüz altmış gram sütlü çikolata kullandım. Siz dilerseniz, seviyorsanız bitter de kullanabilirsiniz. Benim tercihim sütlü oldu. Kesinlikle yüksek ateş kullanmıyoruz. Krema ısınana kadar orta ateşte, krema ısındıktan sonra kısık ateşte devam ediyoruz. Hızlı hızlı karıştıracağız. Karıştırdıkça hemen eriyecek. Yani çok kısa sürede eriyecek ve pürüzsüz bir kıvam alacak. Gördüğünüz gibi şu an hazır. Kıvamı da bu şekilde. Bunu başka bir kaba alıp soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra da kaselerin üzerine ekleyeceğim.
Soğuyan ganajı da yine kaselerin üzerine eşit şekilde paylaştırıyorum. İnanın çok güzel bir tatlı. Enfes bir lezzet. Yazın içinizi ferahlatacak. Hafif, çok güzel bir kaşık tatlısı oldu. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Bu arada beni buraya kadar izleyen bütün izleyicilerime çok teşekkür ediyorum. Kanalıma henüz abone değilseniz videonun altında bulunan abone ol butonuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz videonun altında bulunan beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca geri dönüşleriniz benim için çok önemli. Tarifle ilgili fikir veya önerilerinizi de yorum kısmında belirtebilirsiniz. Birazdan size dokusunu da göstereceğim. İnanır mısınız, tatlıyı yaptıktan sonra buzdolabına hiç koymadım. Daha doğrusu koyamadım. Gerek kalmadı. Çünkü hepsi bitti. Hatta üzerine bir mum ekleyerek çok sevdiğim canım arkadaşımın da doğum gününü kutlamış oldum. O da tatlıyı çok beğendi ve tatlımız ondan da tam puan aldı. Yazın içinizi ferahlatacak, hafif, serin bir tatlı istiyorsanız mutlaka denemenizi öneririm. Bu arada tatlıların üzerini çilek ve beyaz pul çikolatayla süsledim. Sizler dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Hemen dokusuna da bakalım. Gördüğünüz gibi o kadar güzel ki kaşık kaşık yiyesiniz geliyor. Bir kaşık asla yetmeyecek. Hatta bir kase asla yetmeyecek diyebilirim. Tatlıyı hazırladıktan sonra buzdolabında bir iki saat bekletmeniz yeterli olacaktır. Soğuk tüketmenizi öneririm. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.